Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar 4 ve 10 Ekim haftasındayız. Güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Evet sevgili boğalar, bu hafta sizin yönetici gezegeniniz Venüs Akrep Burcu'ndan haftanın sonlarına doğru Yay burcuna geçecek ve hafta ortasında da 6 Ekim günü de Terazi burcunda bir yeni ay yaşanacak. Demek ki gündeminizde daha çok işe odaklı olabilirsiniz. Meslekle ilgili konular, yeni iş başlangıçları, o süreçler, bunları takibi, sağlıkla ilgili bu arada bazı konular olabilir ve bu anlamda da biraz sizi kafanızı karıştıracak, kararsızlıklar yaşatacak. Biraz daha geriye döndüğümüzde bundan 2-3 hafta önce gündemimize gelmiş, yeni başlayan konularda bazı kararlar vermeniz gerekebilir. Bu iş olur, sağlıkla ilgili olabilir. Onun dışında yerleşim yerinizle ilgili de olabilir. Bunlarla ilgili gerçekten çok kafa karışıklığı yaratacak bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu haftanın ilk iki gününden itibaren biraz daha özel hayatınız, çocuklarınız gibi konular gündeminize gelirken çarşamba, perşembe günden itibaren ise bu bahsetmiş olduğum iş, seyahatler, günlük yaşantınız, evinizi ilgilendiren ya da belki sağlığınızla ilgili konular daha fazla gündeminizde olacak. Çünkü Mars da orada olduğu için bir takım sağlık kontrolleri gibi durumlarda söz konusu olabilir ve bu hafta Cuma günden itibaren sizin yönetici gezegeniniz Yay burcuna geçecek ve burası tabii sizin 8. evinizde olduğu için maddi anlamda, finansal konularda aslında diyelim bir takım size rahatlıklar sunabilir. Size iyi geleceğini söyleyebilirim. İlişkilerle ilgili bir takım sınavlardan geçen boğalar var bu arada. Aşk, flörtler gibi durumlar mesela. Eğer böyle bir durumunuz varsa veya bir iş planla ilgili bir durumunuz varsa, işte Venüs artık hani Akrep Burcu'ndan geçerek Yay'a geçtiği için sizi bir takım konularda rahatlatacaktır. Özellikle parasal konularda daha rahat adımlar atabilir ve kararlar verebilirsiniz. Ancak işle ilgili bilhassa iş değiştirme de olabilir bu. Çok kesin kararlar vermek için uygun bir süreç değil. Lütfen süreci takip edin ama asla nokta koymayın. Zaman tanıyın kendinize ve Ekim'in 18'inden sonra daha net bir süreçle karşılaşacaksınız. Evet, bu hafta Perşembe günden itibaren cumartesi akşam saatlerine kadar Ay Akrep Burcu'nda seyahat ediyor olacak. İlişkileriniz gündeminizde olacak. Şu an mevcut süren ilişkileriniz, yeni başlayan bir ilişki gündeminizde olabilir. Çünkü unutmayın ki 5. evinizde bir yeni ay doğmuştu. Yeni tanışmalar, flörtler, belki de bu aşamaların biraz daha ileri seviye taşınacağı ya da bunların konuşulacağı bir hafta sonu olarak da düşünebilirsiniz. Ancak Cuma günü Güneş'in Mars'la kavuştuğunu unutmayalım. Özellikle 6. evinizde ilişkilerle ilgili ciddi böyle polemiklere girmemek, çalıştığınız yerdeki insanlarla belki bir takım sürtüşmeli durumlar olabilir. Onlara dikkat edin. Yani tansiyon böyle hızdan çıkabileceği bir süreç olabilir. Dediğim gibi eş ve partner ilişkileri de biraz sıkıntılı olabilir. Cuma günden sonra ise Ay Yay burcuna geçeceği için aynı zamanda Venüs de artık Yay burcunda ve sizin için parasal kaynaklarınız, işte ödeme planlarınız olabilir, bankalar, vergiler, sigortalar gibi alanlar daha güçlü olacak. Bu arada pazar günü bu haftanın yine enerjisel olarak en verimli günlerinden birisi. Son haftalarda pazar günleri genel olarak daha iyi çalışıyor ve sizin için de destekleyici olacağını söyleyebilirim sevgili boğalar. Yönetici gezegeninizin Cuma günden itibaren burç değiştirmesi, yani Venüs'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte son bir aydan beri sizi strese sokan bir takım aslında ilişki diyelim, ilişki dinamiklerinde bir rahatlama ve daha net, daha kararlı olacağınızı söyleyebilirim. İyi bir hafta geçirmenizi diliyorum.